Sevgili öğrenciler ve sevgili veliler, tekrardan bir T V eğitim sınıfına hoş geldiniz. Ee, artık Ramazan ayının bitişiyle ve bayramın da geçişiyle biraz bir tatlı, tuzlu bir hüzün ve bir sevinç oluştu içimizde. Tabii normalde diğer bayramlar gibi olmayan bir bayram. Bu da Covid on dokuz pandemisinden dolayı, çocuklara dünyada yayılan virüsten dolayı. Bunu hepimiz bildiğimiz için. Bu yüzden çocuklar özellikle hijyenimize hala çok dikkat ediyoruz. Bizleri öğretmenleri burada televizyon başında maskesiz ya da eldivensiz gördüğünüze aldırış etmeyin. Çünkü burası steril bir ortam. Diğer her yerde mutlaka korunun, temizliğinizi sağlayın ve sürekli bu konuda diğer insanları da uyarın pozitif bir şekilde. İsterseniz yavaş yavaş bugün matematik dersimizi işleyeceğiz. Kaldığımız bir konu vardı yarım, zaman konusu, saatlerin okunuşu. Tekrardan o konuya geçelim ve bugün biraz daha detaylı bir şekilde saatlerin nasıl okulduğunu bir bakalım. Tabii öncelikle kullandığımız eşyaları birazcık ve ellerimizi de tabii birazcık sterilize ettikten sonra dersimize başlayabiliriz. Çocuklar hatırlıyorsunuz değil mi? Geçen ders bir saat konusunu işlemiştik. Yani ne demiştik? altmış saniye bir dakika, altmış dakika bir saat. Evet. Evet. Ve bu sayede de yirmi dört saat bir gün, yedi gün bir hafta, ondan sonra otuz gün bir ay. Evet. Çocuklar hatırladık değil mi? Küçük tarafı akrep, üst tarafı yelkovanı. Çocuklar alt taraf saati, üst taraf dakikayı göstermekteydi. Devam ediyoruz videomuza, izleyelim. Şimdi hep beraber beraber bazı saatlerimizi yapalım. Burada bazı örneklerimiz olacak çocuklar ve bu örnekler üzerinden beraber çalışacağız. Şimdi siz de fark edeceğiniz gibi zaten çoğumuz öğretmenimiz zaten biliyoruz. Bakın ne diyor? Saat bir. Şu anda akrep küçük olan biri gösteriyor ve büyük olan yelkovanı ise on ikiyi gösteriyor. Ve bu da ne oluyor? Tam saat oluyor çocuklar. Ne diyor? Saat iki. Burada tek tek şimdi saatlerin ilerleyişini e, göreceğiz ve bu saatlerin ilerleyişini hep beraber okuyalım. Bir sonraki saatimiz kaç olacak bakalım? Saat üç diye sesinizi duyuyorum çocuklar ben buradan. Aferin sizlere.
Şimdi değişiyor tabii ki de yavaş yavaş. Çocuklar hatırlayacaksınız, bir de saniye ölçeğimiz vardı fakat şu anda onu kullanmayacağız. Sadece saatin okunuşunu tam olarak öğrenmemiz gerekmektedir. Bunu açıklamıştık. Evet, saat üç olmaktaydı. Şu anda saatin üç olduğunu görüyoruz. Biraz daha videomuzu ilerleyelim. Saat dört. Hemen bakıyoruz. Saat üçten sonra saat ne geliyordu? Saat dört geliyor. Görüyorsunuz akrepimiz sürekli devam ediyor. Saat beş, saat altı olmakta ve devam ediyor. Saat yedi olmakta. Bu tam saatlerimiz çocuklar. Yani tam saatleri okul, okurken yelkovanı on ikide ve diğer küçük akrep kısmı ise tam sayıların üstünde dolaşmaktadır. Şimdi göreceğimiz gibi saat on bir ve saat on iki olmakta çocuklar. Bu saatin on iki saatlik bir birimini bitirmesidir. Yani ne dedik? Oysa ki bir gün yirmi dört saatten oluşmaktaydı. Bir gün tam olması için bunun iki defa bitmesi gerekiyor saatlerimizde ki bir gün tam olsun. Evet, geçen dersten de hatırlayacaksınız. Yelkovanı altıda iken, tam altı sayısının üstündeyken saat bir buçuk diyoruz. Yani bu buçuk saati gösteriyor çocuklar, yarım. Ya da başka bir deyişle birazdan göreceğiz. Saat biri otuz dakika geçiyor diyeceğiz bunu tam net olarak. Fakat biz bunu günlük hayatta saat bir buçuk diyoruz. Yani günlük hayat, günlük hayatta kullandığımız birimleri de bilmemiz gerekiyor. Geçen ders bunları işledik. Aynen devam ediyor çocuklar. Şimdi bakın iki içinde devam ediyor. Saat iki buçuk. Ondan sonra saat üç de aynı devam edecek zannettiğim kadarıyla. Evet. Saat altı buçuk. Bakalım, evet. iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk. Hadi hep beraber evden benimle tekrarlayın. Saat altı buçuk oldu. Evet. Şimdi ne oluyor? Saat kaça geliyor çocuklar? Duyuyorum yedi buçuk. Aferin sizlere. Siz benden önce söylediniz. Peki sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk, on bir diyen var mı? Evet, on bir buçuk ve saat on iki buçuk çocuklar. Görüyorsunuz değil mi? Saat akrep çizgisi tam şeyin üzerinde değildi. Yani tam saatin üzerinde değildi. Birazcık diğer saate doğru yanaşmıştı. Peki çeyrekleri hatırlıyor muyuz geçen dersten çocuklar? Çeyrekleri de işlemiştik. Aşağı yukarı sadece bir tanıtım yapmıştık geçen ders. Evet, saat biri çeyrek geçiyor çocuklar. Bakın saat e, akrep bir hizasında, yelkovanı ise e, üç numarada. üç numarayı gösterirken ne diyoruz? Çeyrek geçiyor diyoruz çocuklar. Bu bir tabirdir. Günlük hayatta kullandığımız tabirlerden bir tanesidir. Şimdi devam edelim saatimize. Devam edelim saatimize. Evet. Ne diyor? Saat üçü çeyrek geçiyor. Saat dördü çeyrek geçiyor. Hep beraber tekrarlayalım şimdi. Saat altıyı çeyrek, yediyi çeyrek geçiyor, sekizi çeyrek geçiyor. Duyuyorum sizleri. Evet. Aferin sizlere. dokuzu çeyrek, onu çeyrek, on biri çeyrek ve on ikiyi çeyrek geçiyor çocuklar. Bu günlük hayatta çeyrek vakitlerin okunuşudur çocuklar. Peki şimdi bir de şuna bakalım çocuklar. Çeyrek geçiyoru geçtikten sonra bir çeyreğimiz daha vardı, hatır, hatırlıyor musunuz? Biraz daha ilerle. Evet. Şimdi onu çeyrek var diye okuyorduk. Ve şu anda çocuklar şuraya geri dönsün. Size başka bir şey göstermek istiyorum. Demiştik ya, her birim arasında on iki ile bir arasında beş saniyeden oluşan bir bölme vardır. Ve bunlar bakın beş, on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş ve altmış. Yani ne, ne oluyor? Saati, saati tam olarak altmış küçük parçaya bölmektedir. Ne, nedendi bu? Çünkü altmış saniye bir dakika yapıyordu ve altmış dakika bir saati gösteriyordu çocuklar. Saat üç gösteriyor şu anda. Saatteki her rakam arası beş dakika, beş dakika farktır. Demek ki çocuklar on iki ile bir arası fark beş dakikadır. Yelkovanı on ikiden bire kadar geldiği zaman beş dakika geçmiş olur. Peki ne diyoruz onun için buna? Saat üçü beş geçiyor. Yani sonra saat ne diyoruz buna? Saat on beş geçiyor. Çocuklar bakın üçü çeyrek geçiyor. Temin kullandığımız günlük hayat tabiriydi. Fakat net olarak yani bir metin belgesinin üzerinde, bir Word dosyası üzerinde ya da <clears throat> bir olayı anlatırken çok net olarak istenilen bir bilgi olduğu zaman saat üçü çeyrek geçiyor mu diyoruz? Hayır. Saat üçü on beş geçiyor çocuklar. Yani ne yapıyoruz? beş, on, on beş. Yelkovanının hareketini, yani daha uzun çizginin hareketini okuyoruz. Ve ne kadar birim geçtiyse o kadar saatin ilerlediğini bilmekteyiz. Hemen devam edelim bakalım örneklerimize. Ya, şimdi gelecek olan örneklere bir göz atalım. Büyük ihtimal beraber şu yelkovanıyla beraber döneceğiz. Evet, ilerlemesini bekliyoruz. Evet. Bakın çocuklar, saat üçü yirmi geçiyor. Ne oldu? Şuradaki beşleri çocuklar yavaş yavaş topluyoruz. Kaç tane birim var? beş, on, on beş, yirmi. Ve ne, ne diyoruz? yirmi geçiyor. Yani küçük çizgi dörtteyken demek ki dört tane beşer birim geçmiş. Çarpı beş, yirmi. Yani burada çarpı beş kuralını da uygulayabiliriz çocuklar. Şuradaki rakamı çarpı beş yapabiliriz. Mesela altı çarpı beş otuz. Saat üçü otuz geçiyor. Yani saat üçü otuz beş geçiyor. Ondan sonra saat üç buçuğu kırk geçiyor.
Saat kırk beş geçiyor. üçü kırk beş geçiyor ve devam ediyor. Aynı zamanda dörde çeyrek var. Hatırlayacaksınız gene günlük hayattaki konuştuklarımızdan, bir önceki dersteki tanıtım yaptıklarımızdan çıkıyor. Çeyrek, çeyrek var diyor. Devam ediyor videomuzu izliyoruz. Şuraya kadar ne dedik? Topluyoruz. Dok- Saat üçü elli geçiyor çocuklar. Ne yapıyoruz? on çarpı beş elli. Hemen biliyoruz. Çünkü bir birim arasındaki fark beştir. Her birim fark arasındaki fark beştir. Bu yüzden on bir çarpı beş, evet. Saat gece bir. Çocuklar gece mi gündüz kuralı var demiştik. Her zaman saati söylerken on iki tane olduğu için biz net olarak bildiriyoruz. Ya, ya mesela saat gece, gece üç, saat gece dört, saat ne diyor? Sabaha karşı dörtte olabilir çocuklar çünkü aydınlatma zamanını gösteriyor ve saat sabah beş, saat sabah altı, saat sabah yedi. Bu da vakitlerimiz çocuklar. Gece vaktimiz, sabah vaktimiz, öğlen vaktimiz gibi vakitler, öğlen sonrası vaktimiz ve akşama doğru ve akşam vaktimiz tekrar. Bir günün tamamını düşünecek olursak bu bir genel döngüden ibarettir. Ve çocuklar her gün aynı döngü tekrar eder. Yani geceden sabaha, sabahtan öğlene, öğleden öğle sonrasına ve böyle devam ediyor çocuklar. Şimdi çocuklar bir tane daha örneğimiz olacak burada. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir önceki dersimde de anmıştım. Saatler bazen bu şekilde de okunabilir çocuklar. Mesela saat gündüz bir olduğu anda biz o bölümü on üç olarak işaretleyebiliriz çocuklar. Ya neden? Bizim daha kolay gündüz mü gece mi diye ayırt edebilmemiz için bazı kurallar e, koymuşuz. Ve bu kurallar şöyle devam ediyor çocuklar. Mesela öğlen, öğlen saat on ikiyi gösterdikten sonra bir sonraki akrep bir sonraki bire geçtiği zaman şuraya bakın on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört yani sıfır sıfır oluşturana kadar bir saatimiz devam etmektedir. Devam edelim videomuza. Ne diyor? Saat gündüz bir, öğlen sonrası bir veya saat on üç diyor çocuklar. Birkaç tane söyleme çeşidimiz var. Yani fakat hangi dönemde olduğumuzu, yani gündüz mü gece mi veya saat bir mi diyeceğiz yoksa on üç mü diyeceğiz bize kalmış çocuklar. Fakat net olarak belirtmemiz gerekiyor. Yani karşımızdaki insan bu bilgiyi bizden net olarak alabilmesi için. Evet, devam edelim videomuza. Birazcık daha Ha, burada gö- göreceğimiz gibi birkaç tane unsurumuz var. Bakalım. Öğleden sonra saat iki veya on dört. Bir, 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 biraz önce anlattığımız işte veya on beş. Öğleden sonra üç veya evet öğleden sonra veya on altı diyor. Yani saat kaç? on altı. Saat kaç? on yedi. Evet. Bu günlük hayatta bizim daha kolay iletişim kurmamız için size hangisi daha kolay geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Fakat saat okumak da önemli konulardan veya önemli kurallardan bir tanesidir bu çocuklar. Ve bu şekilde saatimiz devam etmektedir. Nereye kadar? Saat akşam sekiz veya yirmi, saat yirmi bir, yirmi iki, duyuyorum, yirmi üç ve şu anda bakalım saat yirmi dört mü diyecek? Hayır. Gece yarısı, gece yarısı diyoruz çocuklar. Ya da yirmi dört de denebiliriz ya da gece yarısı. Evet. Şimdi örneğimiz biraz daha ilerlesin çocuklar, bakalım. Şimdi çocuklar, dijital saatler ve ana, analog saatler arasında bazı farklar olduğunu geçen derste de göstermiştik. Bakın bir dijital saatte on iki saati göstermektedir. sıfır sıfır dakikaları göstermektedir. Yani sağdan sola. Normalde biz on iki yirmi, yirmi geçiyor, on iki soldan sağa, sağa doğru okuyoruz fakat saatin çalışı, çalışma birimi farklıdır. Burada göreceğiniz gibi iki çizgide on ikiyi gösteriyor. Peki dijital saatte bu kaç saattir çocuklar? Kim söyleyecek? Evet, dinliyorum. Evet, doğru cevapları da buradan duyuyorum çocuklar. Aferin sizlere. Saat on iki çeyrek geçiyor. Saat on iki on beş geçiyor. Bir daha bakalım çocuklar. Devam edelim videomuza. Gene şu, şu anda çocuklar tam bir yere geçtik. Saat biri yirmi üç geçiyor. Yani burada gördüğünüz gibi birimler arasında tek birimler bile dijital saatte ve e, analog saatinde de çocuklar e, net olarak belirtmiştir. Çünkü aralarında birer dakikalık farklar var. Evet, devam ediyoruz dersimize. Bu da çocuklar analog saatlerin, e, dijital saatlerin yani okunmasını bize kolaylaştırıyor. Tabii size hangisi daha kolay geliyorsa siz o şekilde bir saat kullanabilirsiniz. Ve bu saatleri okurken çocuklar temin andığımız kurallara mutlaka dikkat ediyoruz. Yani gündüz mü, gece mi, öğlen mi, sabah mı, neden? Çünkü karşı tarafa ve kendimize tam net bir bilgi elde etmek için bunu, bu kuralları bilmemiz gerekiyor. Evet çocuklar, burada da göreceğiniz gibi farklı saat örneklerimiz karşımıza çıktı. Ne diyoruz? İlk saati okurken bakıyoruz akrep nerede? dokuz sayısında. Yelkovanı nerede? on iki sayısında. Ve buna ne diyoruz? Saat dokuz. Peki ikincisinde ikide akrep, yelkovanı altıda. Ne diyor? Saat iki buçuk.
Gene saat tam dört. Burada bir örneğimiz var. Saat üç buçuk, saat sekiz ve saat yedi buçuk. Devam ediyoruz. Evet, şimdi bir sonraki örneğimiz de geliyor çocuklar. Bu örnekle de çocuklar yavaş yavaş bugünkü dersin konusuna e, hakim olduğunuza inanıyorum. Ve bu dersi kolayca öğreneceğinizden de eminim. Ne diyor çocuklar? Burada tekrar bakalım. Saat sekizi çeyrek geçiyor. Evet. sekizde akrep ve üçte yelkovanı. Saat on bire çeyrek var. Evet. Saat on birde akrep ve yelkovanı dokuzda. Bir daha birazcık daha geriye alalım. Evet. Durduralım. Ne diyor? Saat biri çeyrek geçiyor. Saat kaç? Saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Saat kaç diyor? Saat yediyi çey- saat yediye çeyrek var ve saat dörde çeyrek var. Bir tane daha örneğimiz gelecek bu sayfadan sonra. Bu örnekleri çocuklar kolaylıkla yaptığınızı biliyorum. Biz derslerimizde de geçen senelerde bunları sizlerle çok başarılı bir şekilde ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Evet çocuklar, bakın yeni bir şey eklendi saatimize. Saniye. Onları okumuyoruz. Saniye söylemiyoruz çocuklar. Saati okurken kesinlikle en uzun çizgi tık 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 giden çizgi kesinlikle okumadığımızı şimdiden belirtmek istiyorum. Çünkü diğer saatlerde bu yüzden yoktu. Özellikle de bir önceki derste de söylemiştik. Bazı işte yarışmalar vesaire başka alanlarda bu kullanılabilir. Evet, saniyeler kullanıldı. Şimdi ne diyor? Saat sekizi kırk dokuz geçiyor. Yani saat şu anda sekizi kırk dokuz geçiyor. Burada ne diyor? Saat üç elli altı. Net olarak söylüyoruz. Nerede? Çünkü elli altıncı çizgide görüyoruz. Saat beş buçuk. Gene devam ediyor. Saat altı buçuk. Saat on iki buçuk. Saat bir. Buradaki örneklerimizde, kolay örneklerimizde çocuklar net olarak saatleri okurken çocuklar net bilgi vermemiz gerekiyor. Ve bu net bilgi ve bu net bilgi neye dayanıyor? Bizim gördüğümüz akrep ve yelkovanına dayanıyor çocuklar. Çocuklar yavaş yavaş bugünkü dersi burada e, bence sonlandır, sonda, sonlandıralım. Neden? Çünkü bugün saatlerle daha detaylı bir şekilde tanıştık. Aralardaki beşer dakikalar nasıl okunduğunu, dijital saatin üzerinde nasıl meydana, nasıl oynadıklarını ve bu oynayışları esaslarında bizim onlara farklı okunu, okunuşlar sahip olduklarını öğrendik. Gece sabah mı, gece mi, sabah mı, öğleden önce mi, öğleden sonra mı diye, işte tekrar akşam mı diye bazı günün vakitlerini böldük. Günün vakitlerini böldük ve bu vakitleri böldükten sonra çocuklar Aslında karşımızdaki insana nasıl bir şekilde saati aktardığımızı, sonra ne dedik? Öğleden sonra tekrar ikinci tura geçtiği zaman saat, yani on ikiden sonra tam öğle vaktinden sonra ne diyorduk? Birinci bire tekrar on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bu daha kolay. Gece mi gündüz söylememize gerek kalmıyor. Yani sadece devam ettiriyoruz. Öğleyi geçtiğini e, belirtiyoruz bu sayede. E, ve dijital saatlerin e, okunuşunu gösterdik. Yani normal saatin üstündeki akrep ve kova, kovanla karşılaştırarak onların okunmasını e, sağladık. Çocuklar evlerinizde saatlerle ilgili ödevlerinizi özellikle üçüncü ve üçüncü sınıftan beşinci sınıfa, birinci sınıfta var, ikinci sınıfta da olabilir. Kitaplarınızdaki örneklerinize bakın ve bu sayfaları mutlaka yapın. Ben buradan hepinizi tekrardan çok selamlıyorum ve umarım en yakın zamanda tekrar kendi sınıflarımızda ders yapma sevincine kavuşuruz. İyi günler.